Dünya uzun bir yoldu. Yolumuzu kaybettiğimiz zamanlar oldu. Günaha battığımız, yanlışı doğru sandığımız. Ama sen affedicisin Allah'ım. Affetmeyi seversin. Hatalarımızı fark edecek bir basiret nasip et bizlere. Hakiki bir pişmanlıkla huzurunda olmayı lütfeyle cümlemize. Rabbim günahlarımızı bağışla, günah yüklerimizden kurtar. İyilikle kötülükler bertaraf olur. Salih amellerle günah izleri kaybolur. Sen bizleri elinden, dilinden, kalbinden iyilikler sadır olanlardan eyle. Rızanı kazanmak niyetiyle yola çıkmayı ve rızanı kazanarak yolu tamamlamayı bizlere nasip et. Bu gecenin rahmet yağmurundan nasibimizi artırmak için avuçlarımızı açıyoruz. Dualar ediyoruz geçmişimize ve geleceğimize dair. Günahlarımızın affını, Müslüman kardeşlerimizin selametini, sağlığı, afiyeti, rızan üzere bir hayatı ve cennete uzanan bir ömrü niyaz ediyoruz. Rızanı, rızanı ve rızanı istiyoruz. Helal rızık istiyoruz. Bağışlanma istiyoruz. Yaralarımıza kamil bir şifa, engin bir rahmet niyaz ediyoruz. Mahcubuz, mahzunuz ama umutluyuz. Rahmetine sığınıyoruz.